Ne diyorsun Sami Usta şimdi? En baş göze herifler yatak koymayı mı unutmuşlar yani?
He. Yatak yok abi içinde.
<laughs> Yatağı nereye koymuşlar peki bu herifler?
<laughs> Vallahi abi bilmiyorum.
Arkadaşlar yatak konmadan çalışan motor.
Ya, <laughs> gördünüz mü?
Yani <laughs> yatak çıkmadı.
Abi buna şey double up koymuşlar ya.
Daha davul mı koymuşlar?
O double up koymuşlar, o yaksız çalışıyor ya şeysiz.
Bu motorun özelliği
Bunun yatağı var.
Tamam 1650 yazdım.
yataksız çalışıyor.
Görüşürüz. Tamam.
Yani vallahi pes doğrusu. Ki binen arkadaş da kullanan arkadaş iyi kullanmış. İyi gitmiş üstüne yani.
Kim toplamıştı bunu usta?
Mehmet Sert.
Onda yorum yok. Kim toplarsa toplasın. Bizim için önemli değil.
Şimdi ben bir arkadaşa bir yorum yazmıştım. Benim ustam senkron ayarını saatsiz yapar, saatliden daha iyi olur diye.
Hı.
Şimdi o arkadaşa söylüyorum, buyur gel, biz sana senkron ayarını nasıl olduğunu gösterelim. Saate de gerek yok.
Evet. Evet.
De yalan.
Onda iddialıyız.
Heh.
Onda iddialıyız. O da kimse önüne geçemez.
Şimdi senin bu motoru tamir ettiğin zaman yatağını, yorganını kaç yıl senden garantili?
Her şey hı. Benim dediğim şartlarda kullanırsa 2 yıl garantili.
Sen kendin garanti veriyorsun yani.
Kendim garanti veriyorum.
10 yıl garanti veriyoruz, 10 yıl. Nerede 10 yıl? Sen kendin şartlarda kullanıyorsun. 10 yıl garanti veriyorsun. Şartlarsızsa 2 yıl.
Ama bak,
10 yıldan beri yaptığımız makine daha çalışıyor. 10 yıl oldu şartlara adam çalışıyor, kullanmıyor, bir şey yok. Niye? Çünkü dediğimiz şartlarda kullandığı için.
Senin şartların ne usta?
10 yıl abi.
Şartların ne? Yani kullanma şartın ne?
Abi bize bakıma getirecek.
<laughs> Bakıma sana gelecek.
Evet.
Yağını çok sık değiştirecek.
Sık değiştirmeyecek abi. Her 3000'de bir gelecek.
Heh, onu anlat, onu anlat ki.
Evet, her 3000'de bir gelecek abi.
Öyle mi Sami Usta?
evet doğrudur abi. 3000 kilometrede bir buraya gelecek. Tamam mı?
Filtresiyle yağını değiştireceğiz.
Motor yağı filtresi değişecek.
Evet.
Gereken karbüratör ayarları yapılacak.
10 yılda garanti veriyoruz abi. Yaptığımız yatağa 10 yıl garanti veriyoruz.
Bu şekilde gönül rahatlığıyla binecek. Sıkıştırmak.